Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Dream League Soccer hileli yükleyeceğiz. Şurada hemen buradan 2019 yüklemek isteyen 2019'a bassın, 2020 yüklemek isteyen 2020'ye bassın. Ben 2019 yüklüyorum hep. Hatta bunda en üste basıyoruz. Siyah ekran gelecek. Sonra buradan her şeyde en üsttekine basacaksınız. Her şeyde. Oyuna devam diyeceksiniz ikincide de. Tekrar aşağı gelip nerede? Buna basacaksınız. Burada 6 saniye bekleyip 6 saniye bekleyelim. Oyun indir diyeceğiz. Oyun indirden buradan devam et de diyeceğiz. Sonra telefon numarasını çarpıya basacağım. Buraya gelecek. Şurayı alın bir. Türkçe dediğinizde şuraya basıp, eğer basamıyorsanız şöyle bazılarını büyütüyor, şuraya basacaksınız. Basınca yükleniyor zaten. Bunda da böyle yüklenince çıkıyor. Yükleniyor işareti çıkmıyor ama yüklenince yüklenme işareti oluyor. Burada da indir diyebiliriz. Bunu yine de tekrar tekrar yapmakta fayda var. İşte hilelisi de şöyle oluyor. 3 oyunda bir yükseltebiliyorsunuz adamlarınızı. Bir kere maç yapıp maçtan bitince 3 kere yükseltebiliyorsunuz. Ben de oynadığımdan dolayı benim şu an takımım full yüzlük. Dükkandan istediğinizi alabilirsiniz. Kendi sahanızı falan da kurabilirsiniz. İsterseniz maçtan da çıkabilirsiniz böyle. Ama yenilirsiniz yani. 3 farkla yenilirsiniz. İşte benim takımım böyle, sakatlanınca iyileştirme diyorum. Ama adamlarınızı o kadar da çok yormayın. Yorulunca tam olarak koşamıyorlar. İşte benim de takımım böyle. Burada kulübümden takımını özelleştirden logoyu var. Formayı siz yapıyorsunuz. Sonra oyunculardan ne bileyim mesela Mo'ya bastım. Ayakkabı rengi, forma numarasını falan buradan yapıyorsunuz. Sonra takımın adını böyle onayla dedik ya. Tamam dedik.
Sonra Gal, istediğiniz kısaltmayı da yapabilirsiniz. Ben GS yapıyorum. Galatasaraylıyım. Galatasaraylı olanlar aman takım, hangi takımı tutuyorsanız onu lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve bu videomuz da buraya kadardı. Herkes kendine iyi baksın. Herkese iyi günler. Güle güle.